Merhabalar. Bugün sizlere 20.000 hediye çip linki vereceğim arkadaşlar. Bayağı bir zamandır yoktuk. Bazı sıkıntılar vardı, kusura bakmayın. Bundan sonra sık sık karşınızda olmaya çalışacağım. Aralarda sürpriz hediyeler vermeye çalışacağım. Ben hediyeyi aldım arkadaşlar. Zaten şimdi görürsünüz. Ben 12.500 vardı. 20.000'de yüklendi. O yüzden faydalanamadım. Ama siz de kesin olarak alacaksınız arkadaşlar. Nasıl alacağınızdan biraz bahsedeyim. Şuradan Acar Medya 101 aratarak kanalıma girip buradan abone ol butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan en sonki videoya girelim. Burada ok tuşu var arkadaşlar, yukarı aşağı. Ok tuşuna basıyorsunuz, açıklama açılıyor. Burada açıklamada link var. Bu linki tıklayarak 20.000 çipinizi alabilirsiniz. Abone olup takipte kalmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar diliyorum.